Sesini. Sizlerle birlikte aynı oyunu oynuyoruz. World War Heroes. Yine oyuna devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, Michael Eyüp Kaykal'la beraberiz. Eyüp'ün sesini duyabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer'le beraber oynayacağız. Ömer noob olduğu için ben oynuyorum. Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, Eyüp böyle diyor. Şimdi Eyüp tableti alacak. Bir arkadaş olacağız ve ben hep beraber ikimiz beraber oynayacağız. Eyüp tableti al. Michael Eyüp Kaykıl. Evet arkadaşlar. Tabii tableti alsın. Evet arkadaşlar, savaşa gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar savaşıyoruz. Başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyunumuza girdik. Şimdi de Michael Kaykıl bilgisayar başına tableti vermiyor.
Bu oyun çok güzel.
Ne?
Bu oyun çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel. Bu oyunu, bu, bu oyunu indirebilirsiniz. Adı World War Heroes. World, World War Heroes adı. Hep görebilirsiniz. Bunu oyun.
Adamların yakına git. Yakına git. Koş biraz.
Ne oluyor?
Ha, başka bir yerde vurun ha.
Ne?
Başka bir yerde
Evet arkadaşlar. Hep beraber. Evet arkadaşlar. World War Heroes. Hani, hani burada oynayacağım. Sessizlik yok.
Ne?
Burada oynayacağım. İnternet çekmiyor. Burada çekmiyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. İsteyen bu oyunu yükleyebilir. Adı World War Heroes. Arkadaşlar şimdi sonra hata oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar başlıyorum. Bakın ekranda yazıyor. World War Heroes. Yapabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. App Store'dan ve Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugün çok iyi bir gün olacak. Bugün daha iyi videolar çekeceğiz. Hep beraber. Sen oynuyorsun Eyüp. Minecraft ne?
Robot oyunu.
Ha, Minecraft. Sen o, o şey oyunu mu? O drone şeyi. Drone. Sen bundan gördün. Sen nesin peki?
Uzaylılar değil mi?
Neden? Uzaylılar ne? Evet arkadaşlar, Minecraft kayıt da bir, bir tane oyun oynuyor. Legolarla oynamıştık onu. Yani o çok iyi bir tane oyun. Onu internetten online oynayabilirsiniz. Ama arkadaşlar siz benim oyunumu oynayın. Evet arkadaşlar. Şimdi de savaşa başlıyorum. Hadi olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi oluyor. Evet arkadaşlar, savaşımız başladı. Şimdi diyorum. Aa, olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çıkamıyorum. Buraya.
Evet arkadaşlar. Bir sürü. Yok. Arkadaşlar. Şimdi şarkı. Arkadaşlar çok zor bu oyun. İstemeyenler yüklemeyebilir. İsteyebilir. İstediğiniz gibi ücretsiz. Ücretli olduğunu sanabilirsiniz ama ücretsiz. Bir de kalmak oldu. Hiç
Bitmiyorsa oynama.
Mermim bitti. Mermim bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geri canlandık. Şimdi gidiyorum oraya. Evet arkadaşlar videomuz biraz daha bitti. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar onlar o düşmanları bulacağız. Evet arkadaşlar. Hepsini öldürüyorum. Evet. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Hoşçakalın. Bay bay.